Şimdi işte Kız Kardeşlik Günümüzü dolu dolu kutluyoruz. Tam gaz devam ediyoruz. Burada networking'e geçeceğiz. Birbirimize de tanışacağız. İki tane soruyu birlikte sormak istiyorum ben herkese tekrardan. Birincisi neden işte kız kardeşlik? İkincisi de sizin destek verdiğiniz, içinde bir parçası olduğunuz kurumlar ve bu kurumlarda bizler, izleyiciler neler yapabilirler? Burada bir güç birliği yapmak istiyoruz. Herkesin yaptığı işleri çok daha fazla bir şekilde iletmek istiyoruz. Birbirimize güç vermek istiyoruz. Belki Özge bu sefer senle başlarız. Senin için neden işte kız kardeşlik ve hangi programlara katılsın, kimler ne yapabilirler, senin deneyimlerini hangi alanlarda alabilirler? Bunları paylaşabilir misin?
Ben birkaç tane alanda şu anda aktif olarak çalışıyorum. Bir tanesi yönetim kurullarında faaliyet gösterdiğim için ve master'ımda aile şirketleri üzerine yaptığımdan yönetim kurulunda Kadın Derneği'nin kuruluş çalışmasında bulundum. Türkiye'de çok ciddi anlamda aile şirketlerindeki kadınlar da dahil olmak üzere yönetim kurullarında yer alma oranı maalesef çok düşük ve bunun geliştirilmesi için ciddi çalışıyoruz. Her yıl diyebilirim ki halka açık olan şirketlerde %2, %3 oranında bir iyileşme sağladık. %11'den 16'lara kadar geldik 2 yıl içerisinde. Bununla ilgili yönetim kurulu üyeliği bir ihtisas alanıdır. Ve bununla ilgili de ciddi bir eğitim programımız var. Bu eğitim programlarını da üniversitelerle birlikte yapıyoruz. 2 yıllık eğitime tabi tuttuğumuz üst düzey kadın yöneticileri de yönetim kurullarına yerleştirmeye çalışırken bir taraftan da hedeflediğimiz şirketlere ve bu kişileri atamış olduğumuz mentorların da desteğiyle yönetim kurulu üyelikleri bulmaya çaba gösteriyoruz. Benim de halihazırda 2 tane bağımsız yönetim kurulu üyeliğim var. Ben de bu eğitime tabi oldum. Bunun yanı sıra ikinci çok keyifle yaptığım iş Endeavor, dünyadaki girişimcileri aynı çatı altına toplayan bir organizasyon. Bu organizasyonun altında business mentorluğu yapıyorum. Diyebilirim ki her 3 ayda bir yeni 2 tane iş alanında yatırım yapmış ve ülke panellerinde yarışmalara girecek olan girişimlerle birlikte çalışıyorum. Çok arzu ederim ki Adana'dan da bu girişimler çıksın, Endeavor çatısı altında dünyada bilinen girişimler arasına girsin.
Üçüncü bana yine heyecan veren çalışmam da Arya Woman Platform. Arya Woman Platform'da hem yönetim kurulu üyesiyim hem de Kocaeli'ndeki sanayici kadınların oluşturmuş olduğu Arya Challenge Club'ın da başkanlığını yapıyorum. Arya Woman Platform kadınların girişimlerini yatırımcılara sunmadan önce acceleration program yapan, onları eğiten, şirketleşmek ne şekilde yapılabilir, ne şekilde finansal kaynaklara erişilebilir konusunda birlikte çalıştığımız, eğitimler verdiğimiz bir platform. Dolayısıyla inanıyoruz ki kadınların birbirine destek olması kadar erkeklerin de bu mantaliteyle tabloya sahip çıkması önemli. Sadece kadınlar kadınlara yardım etmiyor. Aynı zamanda iş dünyasından erkekler de hem yatırımcısı hem eğitmeni olmaya çalışıyor bu kadınların. Yine Arya Woman Platform'un web sitesini ziyaret ederseniz oradaki yatırımcı profillerine ne şekilde müracaat edebileceğinize bakabilirsiniz. Bana nasıl ulaşabilirsiniz? Ben iyi bir sosyal medya kullanıcısıyım. Instagram üzerinden erişebilirsiniz. İkinci iyi kullandığım mecra da LinkedIn. Her iki alandan bana erişmeniz mümkün. Ben keyifle yardımcı olurum. Tabii ki burada oluşturmuş olduğumuz network üzerinden, Turkish Win üzerinden de erişme imkanınız var. Ben de Bin Yaprak'ın parçasıyım. Bütün öğrencilere destek olabilmeyi, onların hayat vizyonlarına yol verebilmeyi de arzu ederim. Bunun haricinde de belki son kez şunu söylemeliyim. Emmy ödüllerini veren International Television Academy'nin de yönetim kurulu üyeliğini yapıyorum. Buraya Türk içerikleri de müracaat ediyor. Biliyorsunuz Adana'dan çok fazla içerik çıkabiliyor. 101 Adana yaptı Hürriyet Mahallesi'ndeki gençler. İnanamayacağınız kadar YouTube'da itibar görüp sonra Blue TV'de yayınlandı. Dolayısıyla içerik işiyle ilgilenen arkadaşların da bu gibi uluslararası platformlara müracaat etmek, oralarda kendilerini deneyimlemek arzuları varsa ben yine onlarla çalışmaya varım. Çok teşekkür ederim.
Süper, çok teşekkür ediyoruz. Buradaki konuşmacılarımızın birçoğunun Bin Yaprak'ta da profilleri var. Oradan da ulaşabilirsiniz. Liderler olarak görebilirsiniz. Sevgili Gökçe, senin tavsiyelerin ne olur? Sen bayağı girişimcilik kulvarındasın.
Evet.
Daha farklı bir yerden bakıyorsun. Senden de alalım.
Aslında yani çok da benzer konularda bir şeyler söylemek istiyorum. Çünkü ben hem girişimcilerle çalışırken hem master'ımı yaparken Cinsiyetin girişim başarısına etkisi üzerine tezimi yazdım ve gerçekten hani kadınların veya toplumun veya sistemin ne gibi şeylere etkisi olduğunu, bizim neler yapabileceğimizi, hani özellikle iş dünyasına giren kızların, kadınların, girişimcilik dünyasına giren kızların, kadınların neler yapabileceğiyle alakalı birkaç tane söylemek istediğim çok önemli bir şey var. Yani her şeyden önce bunun sistemsel, toplumsal bir hala çözmeye çalıştığımız bir sorun olduğunu bilmemiz gerekiyor. Bununla alakalı da kendi sorumluluğumuzu üstümüze almamız gerekiyor. Ne demek istiyorum burada? Yani girdiğiniz ortamlarda girişken olmaktan, network'ünüzü genişletmekten, fırsatlara atlamaktan kaçınmayın. Özellikle az önce Özge bahsederken de işte girişim yarışmaları olsun, yatırım için bir şeylere başvurmak olsun. Ben uluslararası girişim yarışmaları da düzenliyorum ve gerçekten hani daha az kadın kurucu olduğundan değil, daha az başvurduklarından dolayı iyi temsil edilemiyorlar. Yatırım süreçlerinde de araştırdığımda gerçekten gördüm ki kadınlar erkeklerden daha az fazla kişiye ulaşıyorlar, yani rakamsal olarak. O yüzden bir işe de girseniz, kendi şirketinizi de kursanız kesinlikle başkalarına, yani tanıdığınız çevre dışına çıkmaktan çekinmeyin. Reddedilmeyi kişisel olarak algılamayın. Erkeklerin iyi yaptığı, bizim kadınlar olarak daha iyi yapmamız gereken bir şey. Hani reddedildikten sonra bile devam etmek, devamlılığını getirmek. Aynı zamanda çok güzel rol modellerimiz oluşmaya başladı. Burada önemli olan şeylerden bir tanesi de o rol modellerin arkasından gelenlere hem mentorluk yapmaları, hem yolu açmaları, hem de ellerinden tutup fırsatlar yaratmaları. Yine farklılaşan konulardan bir tanesi de bir kadının eğer üstü çalıştığı insan erkekse o erkek başka erkeklerle kariyer planını, uzun vadeli planları konuşuyor, kadınlarla konuşmuyor. Yani istatistiksel olarak. Size sorulmasa bile siz kendiniz kariyerinizi, sonraki adımlarınızı planlayın. Bununla ilgili neler yapabileceğinizi düşünün ve fırsatlara atlayın. Yani bu şekilde girişim dünyasında da çok yapabileceğiniz şeyler var. Teşekkürler.
Süper. Seni de LinkedIn'den, Bin Yaprak'tan, bir sürü kanallardan herkes ulaşabilir. Zaten konuşmaya, sohbete devam ediyor olacağız. Bu bir kerelik bir şey değil. Her ay olacak bir program. Aysel Hanım, buyurun.
Peki neden işte kız kardeşlik? Soroptimist kelimesi Latince'de iyilik yapan kız kardeşler anlamına gelmektedir. İlk olarak 3 Ekim 1921 yılında Amerika'da kurulan ilk Soroptimist kulübünün üzerinden 100 yıl geçmiştir.
Türkiye'de ilk olarak 1948 yılında Müfide Ferit Tek hanımefendinin önderliğinde kurulan Soroptimistliğin bu dönem 100. yılını kutlamanın haklı gururunu yaşıyoruz. Dünya genelinde 121 ülkede 72 bin üye ile cinsiyet eşitliği, insan hakları savunuculuğunu benimseyerek ülkemizde ve tüm dünyada kadınların, kız çocuklarının ve dolayısıyla toplumların hayatını aydınlatmaya çalışıyoruz. Kadınlar arası dayanışma bizim önceliğimizdir. İşte bu noktada yollarımızın kesiştiğini ve ortak amaca hizmet ettiğimizi düşünerek, üstelik isim benzerliğimizin de olması sebebiyle biz kulüp olarak işte kız kardeşlik, işte bin yaprak Kadın Hareketi dedik. Şimdi erkek egemen bir toplumda yaşadığımız gerçeğinden yola çıkarsak, önceliğimizin kadınlar ve kız çocukları olduğunu çok net görebiliriz. Kulüp misyonumuzun kadınların ve kız çocuklarının eğitim, sağlık, ekonomik ve sosyal kalkınmalarına yönelik iyileştirici proje ve çalışmalar yapması olması sebebiyle hedef kitlemiz kadınlar, kız öğrenciler ve çocuklardır. Üniversite öğrencilerine yönelik başarı bursları vermekteyiz. Dönem olarak Eylül ayına girdiğimizde başarı bursu vereceğimiz öğrencilerin seçimi yapılmaktadır. Burada dikkat ettiğimiz konu not ortalamasının dörtlük sistemde 303 ve üzeri olmasıdır.
Ne zaman başvuruyoruz? Başvurular ne zaman?
Eylül ayının ilk haftasında başlıyor. Başvuruları alıyoruz, biz elemeden geçiriyoruz. Burada önemli olan konu, dikkat ettiğimiz konu başarı bursu olması. Yani not ortalamasının 3 ve üzeri olmasıdır. Bursiyerlerimizle biz sık sık bir araya geliyoruz. Onlarla devamlı iletişim halinde de oluyoruz. Kulübümüzün ilk kurulduğu yıllarda gerçekleştirdiği projelerden biri de Kalkınma Ajansı destekli Mesleğim Umudum adlı bir proje vardı. Bu proje kapsamında 52 adet trikotaj makinesi ithal ederek Yüreğir Belediyesi Mehmet Akif Ersoy Kültür Evi'nde 2012 yılından bu yana binlerce kadına meslek edindirdiğimiz bu kurslarımız hiç durmadan devam edecektir. Bu konuda da bir başvuru evet olabilir.
Şahane.
Kulüp olarak ayrıca Adana'nın Yalmanlı Köyü'nü desteklemekteyiz. Orada bulunan ilkokulda çocuklar için çeşitli etkinlikler düzenliyoruz. Ayrıca köy kadınları arasında kurduğumuz kitap kulübü kapsamında özellikle Adanalı kadın yazarların önce kitabını köy kadınlarına dağıtıp okumaları için bir süre veriyoruz. Ardından da bu kadın yazarımız ile köyde bir araya gelip kitap hakkında söyleşiler yapıyoruz. Okuduğu kitabın yazarını karşısında gören, onunla konuşma imkanı bulan köy kadınlarının mutluluğu görülmeye değerdir. Ayrıca federasyonumuzun da bir takım projeleri vardır bizim bursiyerlerimize yönelik. Onu da Demet Başkanım anlatacaktır. Çok teşekkür ediyorum.
Süper. Çok teşekkürler. Çok harika yani kız kardeşlik tam anlamıyla, kelimenin anlamıyla da bulunmuş. Çok çok mutlu olduk.
Evet, evet. Çok teşekkürler. Çok mersi.
Çok mutlu olduk. Sevgili Demet.
Merhaba. Ben kulübümüz 1982 yılında kuruldu. Adana Soroptimist Kulübü ve kurulduğu günden beri amacımız kadınların ve kız çocukların toplumda hayatlarını daha iyi bir seviyeye getirebilmek için çalışmalar yapmak ve motomuz kadın değişirse toplum değişir. Çünkü inanıyoruz ki bir anne hem kız çocuğunu hem erkek çocuğunun başlangıçtan itibaren eğitimini, görgüsünü, onun yaşam sevincini, hedeflerini belirleyen kişi. Biz anneyi eğitemezsek toplumda değişimi yapacak çocukları değiştirmekte daha da zorlanırız. Ve bu nedenle biz kurulduğumuzdan bugünü bu yana bursiyerlerimiz var. Bursiyerlerimizde biz de başarıya önem veriyoruz ama en önemlisi bizim için gerçekten ihtiyaç sahibi olması. Ve bunun için de sevgili Sevil de burada. Ciddi kriterlerimiz var. Başvuruları alıyoruz, incelemelerini yapıyoruz ama sadece hedef aylık verdiğimiz onların belki çok az bir ihtiyacını karşılayacak bir tutar ama onun dışında mümkün olduğu kadar mentörlük yapmak, onların hayatlarına dokunmak, ulaşabildiğimiz kadarıyla Adana'da özellikle olanlarla tüm toplantılarımıza davet ederek yaptığımız organizasyonlarda tabii ki zorlama yok, katılmak isteyenlerle biz hayatlarına da bir şekilde dokunabilmek istiyoruz. Bu yaptığımız işte panayırlar olsun, Adana'da yapılan geçen seneki 29 Ekim balosu organizasyonları olsun, tüm bu bursiyerlerimizden biz destek aldık ve şunu görüyoruz, gerçekten ilk geldiklerinde daha çekinerek geliyorlar ama birinci toplantımız veya sonraki organizasyonlara girdiklerinde devamlılık artıyor. Hedefimiz daha fazla gencimizin bizlerin yaptığı toplantılara katılması. Bunu gerçekten çok çok istiyoruz. Aynı zamanda okuma yazma kursu bizim kurulduğumuz günden beri süreklilik adleden bir şey. Ve biz geçen sene, yani bu bizim dönemimizde değişik bölgelerde projeler yapmak yerine pilot köy projesini oluşturalım istedik. Daha önce aynı uygulama bizim kulübümüzde farklı dönemlerde de yapılmış bir şey. Bir ihtiyaç olan bir köy belirledik. Zeytinli Köyü, tam Adana-Tarsus sınırı arasında.
Burada enteresan bir şey var. Aslında köyden şu anda mahalleye dönüştü bütün bunlar. 4 mahalle var ve 4'ünde de ayrı şey var. Etnik grup var. Yani bunu çok telaffuz etmeyi sevmediğim bir şey bu.
Hı hı.
Fakat bir yerde yaptığımız projeyi diğer mahallede yapamıyoruz. Onun için aynı köyde biz 2 tane okuma yazma kursu oluşturduk. Yaptığımız projelerde hepsine, sağlık taramalarında her birine ayrı ayrı gidiyoruz. Bunların ama şöyle de bir şey gördük. Biz bunlarla konuştukça kadınlarımız <laughs> peki <laughs> projeleri tamamlayamadım.
Toparlayalım.
Tamam peki. Okey.
Yok lütfen, lütfen.
Ya sadece tamam, sadece bu değil. Biz aynı zamanda kadınlarımızın sağlık taramalarını yapıyoruz. Onların biz hayatlarına farklı alanlarda da dokunmaya çalışıyoruz ve bizim TSKP'nin, Aysel'in de belirttiği gibi kız çocuklarımız için oluşturduğumuz çeşitli kamplar var. Bu kamplarda da Türkiye'deki tüm kulüpler katılmak isteyen öğrencileri bu kamplara götürülüyor ve bahsettiğim mentörlük eğitimleri orada çok daha detaylı olarak veriliyor onlara. Peki toparlıyorum. Kısaca bu kadar. Daha fazla vaktim olduğunda daha çok <laughs> anlatacağım.
Süper. Şimdi bursiyer başvuruları Eylül'de, şahane fırsatlar sunuyorsunuz.
Evet.
Aynı zamanda eminim burs desteği vermek isteyenler de sizinle sene içinde iletişime geçebilirler. Bugün Seyhan ve Adana... Tabii.
Burada araya bir girebilir miyim? Şimdi biz normalde tüm üyelerimizin verdiği bir şey var ama 2 senedir de bir şey başlattık biz. Yaptığımız çalışmaları anlatıyoruz etrafımıza. Çünkü insanlar gerçekten burs vermek istiyorlar ama doğru yere vermek istiyorlar ve bu bursun da kontrol edildiğini görebilmek istiyorlar. Ve 2 senedir de ciddi bir destek oluşmaya başladı.
Süper.
İnşallah bu daha yaygın hale gelir. Biz daha fazla gence ulaşabiliriz. Bu bizim en büyük isteğimiz.
Tamamen birlikte yürüyeceğiz o yolda. Eminiz çok daha çoklayacağız hem bursiyerleri hem destekçileri.
Evet. Evet.
Projeleriniz çok harika. Daha fazla gencin katılması için de burada aramızda gençlik kulüplerinden de arkadaşlarımız var. Sizinle eminim iletişime geçeceklerdir. Çok teşekkürler. Sevgili Berman Hanım.
Evet, ben tüm katılımcılarımızın yapmış oldukları bu kıymetli toplumsal katkılar için teşekkür ediyorum. Hakikaten hepsini dinlerken tüylerim diken diken oldu. Mesaimizin bir kısmını da toplumsal çalışmalara ayırmak hakikaten çok kutsal. O yüzden bu kadar duyarlı, bu kadar değerli başkanlarla aynı platformda olmak hakikaten çok heyecan verici. Ben hemen kısaca bizim açımızdan Türkiye'nin ilk kadın derneğidir İŞKAD. İŞKAD'ın bakış açısını değerlendirmek üzere küçük bir özet sunacağım.
Türkiye'deki en büyük sorun aslında girişimcilik sorunu değil maalesef. Oraya gelene kadar bu rakamı telaffuz etmekten çok hoşnut değilim ve çok rahatsız oluyorum. Kendime de söz verdim bu rakamı telaffuz etmeyeceğime dair. Çünkü biz telaffuz etmiyoruz, artık eylem yapıyoruz. Yani biz biliyoruz artık ve bütün Türkiye biliyor. Kadın istihdam oranı %30 civarında, %28-29 bandında gidiyor. Halbuki Türkiye'de aynı yüz ölçümü biz erkeklerle aynı oranda paylaşıyoruz. Yani Türkiye'nin %50'si kadın, %50'si erkek neredeyse ortalama baktığınız zaman. Ve biz sadece %30'umuzla bu istihdama katkı sunabiliyoruz. %70'lik bir verim kaybı var. Türkiye'de %15 yaş ile yaklaşık 25 yaş grubu kadınlarımız, yani genç kızlarımız, o grupta %30 işsizlik oranı var. Yani bu aslında işsizlik oranı derken kasıt işsiz olduğu için değil. Bu çocuklar ne okulda ne de bu çocuklar işte, yani çalışmıyorlar. O yüzden bizim buradaki verimi alıp bir noktada istihdama katmamız lazım. O yüzden İŞKAP bakarken bir, girişimciliği artırmak ve girişimci kadın sayısını artırmak gibi projeksiyonlar ve projeler üretirken aynı zamanda da orada yok olan, heba olan, verimsizliği düşen o grubu da yakalamak durumunda. O yüzden de biz projelerimizi bu iki bakış açısıyla üretiyoruz. Sadece girişimcilik değil, istihdam oranı artırmak zorundayız. O yüzden derneğimize sadece girişimci değil, bizim derneğimizde beyaz yakalı, kim iş hayatına katkı sunuyorsa hem girişimci hem beyaz yakalı bütün çalışanlarımıza kapımız açık. Çünkü biz asla bir patronlar kulübü değiliz. Yaptığımız projelerle okullara gidiyoruz. Okullardaki gençleri daha henüz ortaokul ya da ilkokul yaşlarında yakalayıp onlara iş hayatının gerekliliklerini, neden çalışmaları gerektiğini anlatıyoruz. Bu istihdam artırma yönelik projeksiyonlar. Diğer bakış açımız ise biz üç tip kadına odaklanıyoruz. Birincisi kadın henüz evinden dışarı çıkamamış ama evin içerisinde bir şeyler yapma çabası içerisinde. Fakat kapısını daha henüz aralamamış. Bu kadın profilimize istihdam sağlama, yerinde istihdam için uğraşıyoruz. İkinci kadın profilimiz evinin dışından çıkmış, kendi başına şirketini kurabilmiş ama henüz yön arıyor. İşte orada da network devreye giriyor. Üçüncü kadınımız biraz önce sevgili Gökçe'nin de bahsettiği gibi kendi şirketini kurabilmiş, kendini belli bir aşamaya getirmiş, belli bir yapılanma içerisinde artık ayakları üzerinde duruyor. Fakat katma değeri yüksek girişimlere ulaşması gerekiyor. O kadınlar içerisinde de projeksiyonlarımız var. Birinci tip kadınlarımız için onlar evinde üreten kadın. Birkaç gün önce meclise bir torba yasası sunuldu. O kadınlarımız için gelir vergisinden muaf olacaklar belli oranlarda. Önümüzdeki günlerde bu belli olacak.
Bu kadınlarımız için biz geçen sene Üreten Kadın Festivali'ni düzenledik. Onlara girişimciliği ve onların kendi yaptığı evinde ürettiği ürünlerle marka olması yönünde çabaları anlattık. Şu an yaklaşık 1000-1500'e kadın evinde üreten kadınımızla eğitim süreçlerimiz devam ediyor. Önümüzdeki süreçte yine başvurular alacağız. Girişimcilikle ilgili eğitimlerimiz Çukurova Üniversitesi ile beraber yapıyoruz bu sertifikasyon programlarını. Diğer kadın rol modellerimizi artırmak için İşkat Kadın Girişimcilik Ödülleri düzenliyoruz. Özellikle de bu bölgede, bu coğrafyada kendi girişimini oluşturabilmiş, şirketini kurabilmiş ve belli bir marka düzeyine ulaşmış kadınlarımızı diğer bu yönde motive olacak kadınlarımız için rol model şeklinde sunuyoruz.
Hı hı.
Ve önümüzdeki günlerde ve aylarda devam edecek bu ama tabii inşallah pandemi buna müsaade ederse. Bir sonraki kadın grubumuz için de ciddi üst düzey eğitimlerimiz var. Bizim yapmaya çalıştığımız şey daha çok alıp marka destekleme, eğitim verme, onları tanıtma yönünde ilerliyor. O yüzden önümüzdeki günlerde de pandeminin de izin verdiği süreçte birçok projemiz henüz masanın üzerinde bekliyor. Çünkü fiziki olarak bir araya gelmemiz gerekiyor. Birçok seminerler, birçok atölyeler açılmak üzere bizim tarafımızdan. Bu sürecin geçmesini bekliyoruz. Kısmet olursa bunların hepsini hayata geçireceğiz. Böylelikle de tüm kadınlarımızın yavaş yavaş iş hayatına çok kademeli olarak geçmesini, özellikle de iş hayatında olmayan kadınlarımızın, bu bize mutluluk veriyor. Çünkü birçok kadınımızın şu an Instagram üzerinden satışlarını görebiliyoruz. Kendi başlarına markalaştıklarını görebiliyoruz. Yerinde istihdam artışlarının olduğunu görebiliyoruz. Bundan da son derece mutluyuz. Ben sözü size vereyim, çok uzattım galiba.
Süper. Çok, çok teşekkür ediyoruz. Bu arada chatten yazabilirseniz İşkat'ı takip edebileceğimiz hesapları bizimle paylaşabilir misiniz diye bir şey gelmiş.
Tabii.
Soru gelmiş. Bir de işbirlikleri de gördüm ben. Yani burada hem Gökçe online bir sürü eğitim verebilir. Onun adına söylemiş olmayayım ama 3.
Çok, çok mutlu oluruz.
kategoride.
Çok mutlu oluruz.
Ben de açtım.
Evet, ben <chuckles> aklıma geliyor.
Evet.
<chuckles>
Arya ile de bir sürü işbirlikleri olur diye tahmin ediyorum. Yani Gökçe ve Özge'nin yaptığı çalışmalarla sizinkiler çok güzel.
Örtüşür.
Daha
Evet, evet.
Örtüşür.
neler neler olur.
Evet.
Yani yalnızca bu toplantıdan bunları çıkarsak bizim için süper bir kız kardeşlik başarısı.
Evet, evet, kesinlikle.
Kız kardeş.
Süper.
Evet.
Şimdi Esra'cığım sana sözü vermek istiyorum. Sen işte kız kardeşlik ve hangi programları önerebilirsin arkadaşlarına? Üniversitelere tavsiyelerin nelerdir?
Merhabalar tekrardan. Benim kampüsümde fark yaratmak isteyen, işte kız kardeşlik ruhunu kampüsünde yaymak isteyen ve kadının iş hayatındaki ve sosyal hayattaki konumuna farkındalık uyandırmak isteyen kız kardeşlerime şahane bir haberim var. Kampüs Win programı sizin aradığınız alan ve Kampüs Win programı başvuruları Kasım ayında başlıyor. Bütün sosyal medya hesaplarımızdan YouTube, Instagram, Facebook takipte kalın ve başvurun. Sizleri de aramızda görmeyi heyecanla bekliyoruz. Evet, tabii ki Bin Yaprak'taki Adana grubumuza da üye olup Bin Yaprak'ta devam eden etkinliklerimizi de takip etmenizi çok tavsiye ederim. Gelecek etkinliklerimizde görüşmek üzere diyorum.
Süper. Necla, senin anlatmak istediğin bir şey var mı? Ek olarak belki sen de Working Out Loud'dan biraz bahsedersin.
Evet, Esra zaten anlattı Kampüs Bilim programını. Working Out Loud'da eğer uzun zamandır bir hedefiniz var ve erteliyorsanız veya bir türlü zaman bulamıyorsanız mutlaka Bin Yaprak'tan Kız Kardeşlik Working Out Loud çemberlerine katılın. Başvurduktan sonra 4-5 kişilik ayrı farklı kız kardeşlerinizle tanışıp hem network'ünüzü geliştireceksiniz hem hedefleriniz üzerinden çok güzel noktalara ve çok güzel bir yolculuğa çıkacaksınız. Kesinlikle tavsiye ederim.
Harika, çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten dolu dolu, kız kardeşlik dolu, her yaştan, her sesten yer verdiğimiz bir kutlama oldu. İşte Kız Kardeşlik Günümüz kutlu olsun. 01 Adana, iyi ki varsınız. İyi ki bize fırsat verdiniz, bize yer açtınız, katıldınız. Birlikte yapacaklarımız çok bir başlangıçtır. Hatta olan bizim bu çemberde çok emeği geçen sevgili Polen Gökbuket, onu gördüm. Bahar Aldanmaz'ı gördüm. Adana'daki çalışmalarımızda destek veren. Şule Yalçın burada mı? Onu göremedim. Bir taraftan akışta ona bakmak çok zor oluyor. Bir sonraki konuşmacımız Efe Hocam'ı gördüm. Arada geldi gitti. Bir sonraki etkinliğimiz 19 Kasım'da Dünya Erkekler Günü'nde işte fırsat eşitliğini destekleyen erkeklere de iyi ki varsınız diyeceğiz. Onlarla birlikte devam ediyor olacağız. Sevgili Adana, size çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkürler. Bin Yaprak.
Teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkürler.
Çok mersi.
Teşekkür ediyorum.
Tekrar görüşmek üzere.
Bay bay.
Hoşça kalın.